Az önce ben girizgah olarak paylaşmıştım sevgili Sedat Epli araştırma uzman yardımcımız Ekotürk TV Araştırma Servisi'nin tweet de atmıştı. Oradan da gördüm. Sedat aslında herhalde zaten araştırmanın yükünü önemli ölçüde sen kaldırıyorsun. Bu hafta ekstra yoğun olacaksın herhalde. Çünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası gibi oldukça yoğun bir haftaya giriyoruz. Sana da bize de kolay gelsin diyelim. Notlar sende.
Evet Murat Tufan, senin de bahsettiğin gibi aslında Dünya Gazetesi'nin gelmeden önce güzel bir manşet atmışlardı. Sahne başrol oyuncularım diye. O yüzden merkez bankalarının bolca konuşacağı bir haftaya başlıyoruz. İstersen geçen haftanın öne çıkan başlıklarına bir bakalım. Çünkü geçen hafta piyasa çarşamba ve perşembe günleri açıktı yurt içinde. Haftayı %2,12 değer kaybıyla Borsa İstanbul'un BIST 100 endeksinin tamamladığını biliyoruz. Bu noktada dediğimiz gibi ABD'den özellikle gelen TÜFE ve üfe rakamlarıyla beraber ciddi anlamda bir resesyon endişesi ve ABD Merkez Bankası Fed'in daha fazla sıkılaşacağına yönelik masada 50 ve 75 baz puanlık konuşuluyordu ama bu noktada 100 baz puanlık bir faiz arttırımı olabilir mi noktasında piyasanın %80 oranında fiyatlamaya gittiğini görmüştük. Ama Bullard gibi Şahin Fed üyelerinin bu noktada 75 baz puanın yeterli olacağına yönelik piyasaya verdiği demeçlerin bu noktada biraz daha kaybettirenlerin kazançların geri getirdiğini küresel piyasalarda görmüştük. Borsa İstanbul'da Cuma günü işlem olmadığı için bunu pek göremedik. İstersen en çok kazanan ve kaybettirenlere bakalım. Spor endeksinin ve spor endeksinin en çok kazandıran endeksi arasında olduğunu görüyoruz. Madenciliğin ise en çok kaybettiren endeks içindeydi. Çünkü biliyorsunuz ki resesyon endişeleri en çok emtia fiyatlarını ciddi anlamda etkiledi. Bu emtia fiyatlarındaki sert düşüşlerin Borsa İstanbul'daki madencilik hisselerinde de ciddi anlamda etki ettiğini görüyoruz. Spor noktasında da özellikle futbol liginde de transfer sezonunda olduğumuzu hatırlatmakta fayda var. Madencilik demişken bir de sanayi üretim verileri gelmişti geçen hafta. Bu noktada Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan verilerde sanayi üretimi yıllık bazda %9,1 oranında artış gösterdi. Madenciliğe baktığımızda madencilik bu noktada %5,7'lik azaldığını görüyoruz. İmalat sanayinde ise %10,7'lik bir artış söz konusu. Elektrik, gaz üretim ve dağıtımında ise 0,3'lük yani yatay bir artış olduğunu hatırlatalım. Diğer bir konu ise CDS'ler, biliyorsunuz ki geçen hafta Türkiye CDS primi %900'ün üstüne çıktı. 900 baz puan üzerine çıktı. En son Ekim 2008'de bu büyük krizle beraber Gün içinde 904 üzerine çıkmıştı CDS primi Türkiye'de. Bu rekora tekrar yaklaştığını hatırlatmakta fayda var. CDS neden önemli? Çünkü biliyorsunuz ki ülkenin kredi risk primi ve bu noktada borç maliyetini ciddi anlamda arttırdığını hatırlatalım. Diğer bir konu ise ABD'de açıklanan tüketici ve üretici enflasyon verileriydi. Üretici enflasyonun verisi yine Cuma günü, özür dilerim, Perşembe günü elimize ulaşmıştı. Bu noktada %11,3'lük bir üretici enflasyon verisi gelmişti. %10,7'lik bir beklenti vardı. Yine üretici enflasyon verisi yine tüketici enflasyon verisi gibi beklentinin üstünde geldiğini, gerçekleştiğini gördük. Genel olarak geçen haftanın özeti bu şekildeydi. Bir de isterseniz bu hafta önemli başlıklara bakalım. Bu hafta biliyorsunuz ki Merkez Bankaları Haftası. Bununla ilgili bir tablomuz vardı. Burada gördüğünüz gibi önemli merkez bankalarının faiz kararları olacak. Çarşamba günü Çin Merkez Bankası'nın bir yıllık borçlanma faiz oranı açıklanacak. Bu noktada beklenti 3,7 düzeyinde. Burada özellikle Çin Merkez Bankası Başkanı Yi Geng'in açıklamaları vardı. Parasal genişlemenin yılın geri kalan döneminde de devam edeceğini ve bu noktada faiz düşürmek yerine daha fazla kredi arttırmayı, kredi verimini daha fazla arttırmaya yönelik açıklamaları olduğunu görüyoruz. Bu noktada makul düzeyde bir kredi borçlanma faiz oranının olduğunu hatırlatalım. Japonya'nın özellikle biliyorsunuz ki dolar ve yenin tarihi seviyelere yükseldiğini görüyoruz ama Japonya Merkez Bankası'nın yine eksi 0,10'da olan faiz kararında bir değişiklik yapmamasını bekliyoruz. Perşembe günü yine gelişmekte olan önemli ülkelerden biri olan Endonezya'nın Merkez Bankası'nın ise faiz oranında bir değişiklik gitmemesi bekleniyor. Perşembe günü yurt içinde ve Avrupa'da gözler olacak. Bu noktada Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nız biliyorsunuz ki Aralık ayından beri faizini %14'te sabit olarak tutuyor. Bu noktada makro ihtiyati adımları kullanarak biraz daha faiz politikasının dışında diğer enstrümanlarla bu noktada müdahaleler olduğunu görüyoruz. Avrupa Merkez Bankası Haziran ayı toplantısında 25 baz puanlık faiz arttırımını Temmuz ayındaki 21 Temmuz'daki toplantıda gerçekleştirdiğine yönelik açıklamaları var. 1 Temmuz'da varlık alımını sonlandıracağını söylemişti banka. Bu noktada 25 baz puan bekleniyor ama özellikle Haziran ayının içindeki gelen güçlü enflasyon verisi ve ABD'de yine enflasyon verisinin güçlü gelmesi ve Fed'in biraz daha şahin hareket etme ihtimaliyle beraber aslında bankada 50 baz puanlık faiz artışının da masada olduğunu hatırlatmakta fayda var. Yine Güney Afrika Merkez Bankası'nın ise Perşembe günü yapacağı para politikası toplantısında 50 baz puanlık faiz artımına gitmesi bekleniyor. Burada Rusya önemli. Rusya'nın Cuma günü faiz kararı var ve %9,5'e çekmişti biliyorsunuz ki savaş sonrası %20'ye çıkarttığı politika faizini sonradan %9,5'e çekmişti. Yine burada 50 baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor. Genel olarak merkez bankalarının beklentileri bu şekildeydi. İsterseniz bir de bugün içindeki önemli başlıklara bakalım. Bugün hangi veriler gelecek? Ona baktığımız zaman Japonya piyasalarının tatil sebebiyle kapalı olduğunu görüyoruz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Türkiye özel sektörün yurt dışına olan kredi borcu verilerini kamuoyuyla paylaşacak. Yine aynı saatte Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayına ilişkin tarım üfe verilerini bizlerle paylaşacak. Saat 11'de ise Haziran ayı bütçe dengesi olacak. Bütçe geçen ay Mayıs ayında 143,9 milyar TL'lik bir fazla vermişti. Biliyorsunuz ki geçen ay ek bütçe geçti meclisten. Bu noktada 1 trilyon 80 milyonluk bir gelir beklenirken ek olarak 880 milyar TL'lik bir bu noktada ek bütçe talebi olmuştu. Özellikle 280 milyar TL olması beklenen yıl sonundaki bütçe açığının 80 milyar TL'ye revize edildiğini de hatırlatalım. Ekotürk Araştırma Ekibi olarak paylaşacaklarım şimdilik bu kadardı. Gün içindeki önemli verileri sizlere aktarmayı sürdüreceğiz.